Neden konuşamadım? Heh.
Ee, şu an yaptığı terbiyesizlik. Ben söyleyeyim.
Neden?
Melek Hanım sizin tapulu malınız değil Yusuf. Kesin lütfen.
Ay şu an Yusuf'un yaptığı terbiyesizlik. Dün benim haberim yok.
Saygısızlık yap.
Cuma günü benim haberim yokken oraya talip geliyor ve ben istemediğim
Saygılı ol.
Çocuğu karşından kaldırdık.
halde çocuğu onun o şekilde onu yapması lazımdı ve ben geldim buradan elinden tuttum, konuşmak istedim. Şu an benimle ailemle tanışma şeyi varken o bayanı oraya götürmesi şu an yanlışlık ve terbiyesizlik, bu kadar basit.
Yanlışlığı yapan ben değilim. Bak bunu iyi, iyi bilin. Ben iyi kendimi...
Yapan sensin. Sen o gün Cuma günü buraya bir bayan şey bir bay, bey, beyefendi geldi ve ben kabul etmediğim
Hay Allah
halde, tamam mı?
ya Rabbi ya Resulallah, oturun lütfen.
Şu an senin yaptığın
Lütfen
Hayır
saygısızlık ya.
dinlemeyin.
oturma oturma kalk. İnsanlar var, rica ediyorum.
Yok, bir kelime konuşacağım şimdi.
Hayır lütfen.
Hayır hayır sen kararını verdin.
Bir saniye, bir dakika.
Abi çaya git, çaydan söylersin.
Şimdi çaya söyleyeceğim de ben şunu söylüyorum. Olumsuz dediğim zaman herkes nasıl öyle. Olumlu dediği zaman aa dediniz. Neden acaba? Çaya davet ediyorum kardeş.
Buyurun.
Hadi özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Evet, sırada bir açıklama var sanıyorum.
Al sana Melek. Seni, ben seni alkışlıyorum Melek. Sen Yusuf'u hiç alkışlama. Locadakiler herkes Melek'i alkışlayın. Melek seni alkışlıyorum. Al sana.
Yapmayın Melek'e ya.
Bey.
Huriye ne?
Seda Hanım beni çaya bile çıkarmamış da bravo diyorum yani. Ben de kınadım.
Şimdi e, ben seni de o gün çaya çıkartmak istedim ama bir karışıklık oldu. Ters bir tepkin oldu senin. Bana karşı o gün çaya da, e, çıkartmadım. Kalktım, elimi kaldırdım, çaya buyurun gelin dedim.
Me-
Hani o anda e, çok fazla aşırı şekilde duygulanıp ağladığınız için e,
Yusuf Bey, zaten Melek Hanım olmasaydı ben sevgilimin peşinden gidecektim. Ondan sonra
o zaman konuşmayacaksın. Çaya istiyorsan kısmetse bakarız. Açık ve bak demiyorum ki gelin orada
Peki.
geçti.
patlayın demiyorum yani. Bak gene açıkça canlı yayında söylüyorum. Varsa bir derdiniz söylersiniz arka tarafa, buradayım. Yani kimseyi kırmak
Peki.
Tamam, teşekkürler.
istemiyorum.
Sen niye gidiyorsun? Niye çıkıyorsun? Sen oturacaksın. Hay Melek ben gitmek istiyorum dedi de ekran başı bu neyin cevabını veriyor diye beni merak edebilirsiniz. Me mikrofona konuş, mikrofona konuş.
Ne diyorsun Melek mikrofonla?
Kız mikrofona konuşsana.
Ben onu yaptığı saygısızlığı görmek istemiyorum. Yani yaptığı çok yanlış bir şey. Yani.
Melek, bu neye saygısızlıktı?
Yo, senin senin gitmen yanlış. Ne gidiyorsun ki?
Bir daha söyler misin? Bu neye saygısızlıktı? Ne için?
Ya Uğur abicim, benim o gün talibim geliyor ve ben kabul etmedim halde kendisi burada kalkıyor.
Ha, ben ben talip kabul etmedim.
Ben talibimi sırf saygısızlık olmasın diye, onunla bir konuşmamız olacak diye saygısızlık yapmadığım için kalktım buradan geldim, elini tuttum.
Hı. Hı.
Yani onu yapmasını beklerdim. Daha benim Melek'le işim, bak baştan geldi çok güzel konuştu, konuşmasını yaptı. Sonra talibini kabul ediyor. Ya çok saçma yani. Saçma bence.
Neyse. Otur, gidersen saçma olur. Neslihan.